Al bakalım oyuncaklarını.
Suyu ne kadar çok seviyor ya.
Al bakalım.
Bıraksak bütün gün orada kalacak.
Bak, gel bakayım buraya.
Bıraksak sen de denizden hiç çıkmayacaksın.
Hı?
Bu herifin bir gülü bana her şeyi unutturuyor Meryem'im ya. Deniz gibi. Denize girmek gibi. Ben o bir gülüşe teslim olurum.
Ya ben?
Sen bizim her şeyimizsin.
Ya anneciğim.
Anneciğim. Anneciğim.
Şu Ceren konusunu düşünüyordum da. Bence eğer Ceren Ömer'in doğum gününe gidiyorsa, Ömer'in özel hayatıyla ilgili bir sıkıntısı yok demektir.
Ben öyle düşünmüyorum.
Belki de Ömer'i artık eskisi kadar sevmiyordur.
Hayır canım, yok öyle bir şey.
Belki sadece artık arkadaş kalalım diyordur.
Hayır Mustafa, demiyordur.
Belki Avustralya'da bir erkek arkadaşı vardır. Allah Allah.
Hayır ya, yok öyle bir şey.
Peki nereden biliyorsun?
Biliyorum işte. Bir kere gözlerinden belli. Ömer'i hala çok seviyor. Ayrıca hani o dudağına yerleştirdiği nazik gülüşü var ya, oradan da belli ki bari bir kaşık suda boğmak istiyor. Yani Ömer'e karşı biraz soğuk davranıyor falan ama bence her halinden belli ki başka biri yok.
Çok güzel. Ama sen bunları onun ağzından duymadın.
Hayır, duymadım.
Peki senin bu dudağının kenarındaki mahzun gülümseme neyi ifade ediyor?
Bilmem, bak bakalım.
<laughs>
<laughs> Hadi söyle şuna, çıksın artık, güneş geçecek başına.
Ben mi söyleyeyim?
Sen söyle.
Oğlum, güneş geçecek kafana.
Hadi çık oğlum.
<laughs> Aferin.
Aa, çıkıyor.
Başına geçmiş galiba güneş. <laughs> Hadi getir annesi.
<laughs> Çıkacak mısın sen oğlum? Gel bakalım gel.
Aferin oğlum ha.
Aç kollarını. Aç kollarını. Aferin oğlum.
Evet. Oyuncağınızı da alın bakalım.
Yusuf gel gel. Oyuncağını al, oyuncağını.
Al bakalım.
Baba bunun adı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yarın görüşeceğiz nasılsa.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Çok memnun oldum.
Ben de. Gel bakalım.
Hadi gidelim. Hadi koş koş. Hadi dışarıda oynayalım biz bununla. Bırakmak istemiyor seni, hep böyle yapıyor. Hadi bakalım.
İnmek istiyorum.
Ceren. Nimetciğim, Yusuf alır mısın? Şunları da. Kusura bakma karışıklık için. Böyle olacağını hiç düşünemedim.
Yok canım, özür dileyecek bir şey yok. Bir şey olmadı ayrıca.
Ne oldu, ne konuştunuz peki? Ömer'in doğum gününe mi çağırdı? Ya neyse, bize gel, rahat rahat konuşuruz.
Yok sağ ol. Akşam diğerler geliyor. Ben şimdi eve gideyim, sonra konuşuruz, olur mu?
Peki. Yusuf! Yusuf! Pişt, pişt.